Siz hiç şehit olmak için sıraya giren bir millet gördünüz mü? Şehadeti kucaklarız biz. Şehadete koşarız biz. İnananlara kurşun işlemez. Siz hiç dede ve torunun aynı cephede savaştığını işittiniz mi? Ölümden korkmayız biz. Yediden yetmişe savaşırız biz. Ezanlar susmasın diye. Siz hiç evladını kına yakıp süsleyerek savaşa gönderen anaları duydunuz mu? Hazreti İsmail gibi, Kınalı Hasan gibi. Evlatlarını kurban eden anaların dualarından daha güçlü bir silah yok. Siz hiç Çanakkale'nin ne olduğunu düşündünüz mü? Vatan sevgisidir Çanakkale. Evlat hasretidir. Ezana aşıkların sesidir Çanakkale. Namahreme duvarıdır. Dededen toruna kol kola cennet yoludur Çanakkale. Geçilemez, işgal edilemez bir korkudur. Şehit toprağıdır. Peygamberlerin yürüdüğü yoldur Çanakkale. Minnettir Çanakkale.